Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda bir duyuru yapacağım size. Ee, arkadaşlar ben artık ne yap yani soru cevap yapacağım. İki tane soru cevap yapacağım. Hem doksan beş abonede soru cevap yapacağım hem de yüz abonede soru cevap yapacağım. Çünkü doksan iki aboneyiz şu anda. Buna da çok mutlu olduğum için bir tane soru cevap yapmak istedim. Ee, bu videonun yorumlar kısmına istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Ve e, o sorulardan yirmi tanesini alıp cevaplayacağım. E, istediğiniz gibi olacak yani. E, ama yirmi bir yirmi iki soru falan gelirse yani cevaplayamayacağım iki tane bir tanesini. Ya da yirmi soru falan da cevapladım yani. on beş soru falan cevaplarım arkadaşlar. Yani bu videonun yorumlar kısmına sorular yazarsınız. Mesela kaç tarihinde doğdun diye, kaç yaşındasın diye sorular sorarsanız yani onların hepsini cevaplayacağım. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İstediğiniz soruları yazın vallahi yani. Yazabilirsiniz bütün soruları. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.